Aracımız orijinal, temiz, diri bir araçtır. Elektrikli ısıtmalı aynalar, cruise kontrol, ön arka sis farları, ön torpido, direksiyon, 2 airbag, 2 koltuk airbag, yani 4 tane toplam. Döşemeleri, tavanı, her şeyi tertemiz. Arka camlar da elektrikli. Koltukları görüyorsun, tertemiz. Çizgileri yerinde, düzgün. Lastikleri yeni. Makyajlı kasa, 2001 model. Comfortline bu. ABS fren, klima. Yani en dolusu şöyle tertemiz, pırıl pırıl bir arabadır. Pıtır pıtır. Böyle de geçeyim ki çizgilerini görün diye. Şimdi bu arabanın bundan 3 ay önce komple motor yaptık bu araca. Motoru sıfır. Silindir kapağı yeni. Mazot pompası sıfır yapıldı. Ondan sonra akış metresi yeni. Mazot filtreleri, her şey yeni. Kaput keçesine kadar sıfırlamıştık bu aracı. Bakımlı, temiz bir araç. Çalışmayan hiçbir aksamı yok. Sabahları özellikle soğuk sıcak problemi yok. Onu da açarsın. Yedek anahtarları da mevcut aracın aynı zamanda. Kıstırma söner. Ondan sonra yarım marş. Biz bu aracı aynı zamanda kilometre saatlerini hep bütün yol bilgisayarına kadar yapıldı. Çalışmadığı hiçbir aksamı yok yani çalışmadı. Bak bütün şeylerine kadar, bütün hepsi, her şeyi çalıştı aracın. Tavan lambasını, gözlük cebi falan.
Işıklı makyaj aynaları. Alana hayırlı olsun. Bir kuruş masraf etmeyecek. Cruise kontrolüne kadar her şeyi çalışıyor. Böyle temiz, düzgün bir araç. Aynı zamanda MP3 AUX girişli teyp de var. Pırıl pırıl. Yani piyasadan alacaksınız leşleri. Üstüne 50 bin 100 bin harcasanız bu ayara getiremezsiniz. Arabayı alıyorken kazanacaksın kardeşim. Bu araba dört dörtlük bir araç.